Kimi toz bulutları arasında kayboldu, kimi yan yattı, kimi yıkılmamak için direndi. Deprem bölgesindeki yapılaşma bir kez daha yapı güvenliğini aklımıza getirdi. Uzmanların en çok dikkat çektiği konulardan biri bina altlarına yapılan dükkanlar ve bu dükkanlarda yapılan uygunsuz tadilatlar. KonTV'de yayınlanan Eğitim Günlüğü programına konuk olan Selçuk Üniversitesi Acil Kurtarma Afet Yönetimi Uzmanı Öğretim Görevlisi Abdullah Koca bu konuya dikkat çekti.
Binaların yapılış şekilleri, kullanılan malzemeler çok ciddi anlamda bunlarda eksiklikleri görebiliyoruz. Yani deniz kumundan olan, ondan sonra demirlerin kalitesiz olması, dokunduğumuz zaman bile erime şeklinde olanlar. Artı özellikle Antakya'da o dediğimiz ana cadde üzerindeki binaların hepsinin yıkıldığını gördük.
Neden?
Bunların bence nedeni, yani burada doğruları konuşmak gerekiyor ki bunları söyleyen vatandaşlarımız da oldu ki yarın bunlar hasar tespiti de çıkar. Binaların altına mağazaların açılarak kolonların kesilmesi.
Koca, özellikle Konya'da bu durumun oldukça fazla olduğunu belirterek her dükkanın kontrol edilmesi gerektiğini söyledi ve yetkililere çağrı yaptı.
Biz bunu Konya'da bile gördük. Ben kendim şahitim kaç tanesine. Bunların sonra birkaçını hatta söylediğimizde bize tepki bile veriyorlar. Ve buradan yeri gelmişken İbrahim Hocam, belediyemize sesleniyoruz.
Lütfen.
Çevre il müdürlerimize, kendi alanları neyse, özellikle bu büyük binalarımızın altındaki mağazalarımızın açılırken, bunlar yapılırken bunların kolonların kesilip kesilmediği, bunlara bence çok dikkat edilmesi lazım. Konya içinde bu çok büyük bir tehlike. İşte biz bunu Zümrüt Apartmanı'nda 2004'te gördük.
Evet.